Merhabalar. B segment M P V sınıfta yer alan Ford Tourneo Connect'in iki bin yirmi üç modelinin genel bilgileri ve öne çıkan detayları genel hatları ile bu videomuzda yer almaktadır. Donanım paketleri şunlardır. Titanium, Active. Dış tasarım ve donanımda öne çıkan detayları. Ön tasarım, yan tasarım, arka tasarım olmak üzere inceleyelim. Ön tasarımında öne çıkan detaylar. Ön ızgara, titanyumda krom çevrili, aktifde krom çevrili petek tasarımdadır. Ön farlar, titanyumda halojen, aktifde L E D'dir. Farlarda otomatik yanma özelliği vardır. Gündüz farları, bulunmakta olup L E D'dir. Sis farları, mevcut olup adaptiftir. Ön kaydırma plakası, aktifde yer almaktadır. Yan tasarımında öne çıkan detaylar. Yan aynalar, siyah renk ile tasarlanmış olup ısıtmalıdır. Kapı kolları, gövde rengindedir. Çamurluk kaplamaları, siyah renk olup aktifde bulunmaktadır. Jantlar, titanyumda on yedi inç alaşımlı, aktifde on yedi inç premium boyalı alaşımlıdır. Karartılmış arka camlar, standart olarak bulunmaktadır. Tavan rayları, krom olup standart olarak bulunmaktadır. Panoramik tavan, opsiyonel olarak tercih edilebilmektedir. Arka tasarımda öne çıkan detaylar. Anten, köpek balığı tasarımındadır. Arka stoplar, standarttır. Bagaj kapağı, yukarı doğru açılmaktadır. Arka kaydırma plakası, aktifde yer almaktadır. Araçta iç donanım ve teknolojide öne çıkan detaylar şunlardır. Direksiyon, dört kollu ve deri kaplama olup telefon ve multimedya kontrollerini üzerinde barındırmaktadır. Ön gösterge paneli, on virgül yirmi beş inç boyutundadır ve özelleştirilebilir olup dijitaldir. Multimedya sistem, titanyumda sekiz virgül yirmi beş inç, aktifde on inç dokunmatik ekrana sahip olup akıllı telefon bağlantılarını desteklemektedir. Navigasyon aktifde bulunmaktadır. Klima, çift bölgeli ve otomatik olup iklim kontrol özelliğine sahiptir. Kablosuz şarj, aktifde yer almakta olup klima altındaki eşya gözünde yer almaktadır. Anahtarsız çalıştırma sistemi, özelliğine sahiptir. Park freni, elektriklidir. Dikiz aynası, otomatik kararma özelliğine sahiptir. Koltuklar, titanyumda gri dikişli buzul desenli kumaş, aktifde mavi dikişli kumaştır. Sürücü ve ön yolcu koltuğunda altı yöne ayarlanabilme özelliği bulunmakta olup, ön koltuklar ısıtmalıdır.
Ön kol dayama bulunmakta olup önünde iki adet bardak tutucu vardır. Arka camlar, dışarı yöne doğru açılmaktadır. Bagaj hacmi, bin beş yüz yirmi dokuz litre olup arka koltukların yatırılması ile iki bin yedi yüz altmış bir litreye kadar çıkmaktadır. Çıkarılabilir bagaj bölmesi de vardır. Renk seçenekleri şunlardır. Akağaç kırmızı, buz beyazı, çelik gri, esmer gümüş, gece mavisi, grafit gri, keskin siyah, lav kırmızı, özgür mavi, yıldız tozu gri. Güvenlik donanımları şöyledir. Kilitlenme karşıtı frenleme sistemi, elektronik denge programı, yokuş kalkış desteği, acil çağrı sistemi, lastik basıncı izleme sistemi, sürücü dikkat takip sistemi, şerit takip sistemi, çarpışma önleme yardımcısı, ISOFIX bağlantı noktası. Sürüş destek sistemleri şunlardır. Anahtarsız çalıştırma sistemi, Start, Stop sistemi, hız kontrol sistemi ve ayarlanabilir hız sınırlandırıcı, ön, arka park sensörleri, geri görüş kamerası, yağmur sensörü, ön farlarda otomatik yanma özelliği. Araçta tek motor seçeneği bulunmakta olup teknik bilgileri şöyledir. Motor, iki virgül sıfır litre EcoBlue. Yakıt, dizel. Güç, yüz yirmi iki beygir. Tork, üç yüz yirmi newton metre. Maksimum hız, yüz seksen altı kilometre bölü saat. Şanzıman, yedi ileri otomatik. Araca dair fiyat bilgileri şöyledir. Anahtar teslim fiyatı Titanium'da sekiz yüz on dört bin yedi yüz T L, Aktif'te sekiz yüz yetmiş dört bin üç yüz T L. Kış paketi opsiyonel dokuz bin üç yüz T L. Metalik boya opsiyonel dokuz bin üç yüz T L. Panoramik cam tavan opsiyonel yirmi bir bin T L.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.